Gizem Hanım, ürün hakkında bilgi alabilir miyiz? Bir de firma açılımınızla ilgili bilgilendirmeyi rica edeyim.
Merhabalar, ben VIVOO Sense'den Gizem Çebi, Ar-Ge mühendisiyim. VIVOO bir wellness asistanı, yani size idrarınız üzerinden verilen değerlere göre size beslenme tavsiyeleri veriyor uygulama üzerinden. Uygulamayı indiriyorsunuz ve tek kullanımlık testlerimiz bulunuyor. Bu tek kullanımlık testler üzerine idrarınızı yaptıktan sonra 2 dakika içerisinde uygulamada bir scan ekranı çıkıyor. Bu ekranda testinizi scan ettikten sonra size değerlerinizi veriyor. Ve verilen değerler ve skorlara göre de size beslenme tavsiyelerinde bulunuyor. Bunu da tabii ki de şirketimiz diyetisyenleri tarafından yapılıyor. Onun dışında baktığımız parametreler işte vitamin C olsun, magnezyum olsun, kalsiyum, bunların atılımına bakıyoruz. İdrarda protein kaçağı bulunuyor mu? Bunlarla ilgili bakıyoruz. Keton değerlerinize bakıyoruz. UTI'nız var mı? Yani herhangi bir enfeksiyonunuz bulunuyor mu? Bunlara bakıyoruz. Genel olarak bu şekilde ilerliyor. Yani insanların kendi evlerinde, yani hastaneye gitmeden kendi sağlıklarını kontrol etmesini ve takip etmesini amaçlıyoruz bu şekilde.
Çok teşekkür ederim. Bireyler bunu temin için nereden temin ediyorlar? Bir de bu konuda da biz yardımcı olursanız.
Direkt internet sitemiz üzerinden satın alımı gerçekleştirebilirler zaten. VIVOO.io diye internet sitemiz bulunuyor. Onun üzerinden direkt satın alımlarını gerçekleştirebilirler.
Bunların bedel olaraktan ücret noktasında da bilgi alabilir miyim?
Şöyle, aslında genellikle Türkiye pazarımız çok bulunmuyor. Genellikle yurt dışına satışlarımız gerçekleşiyor. 70 ülkeye satışımız var şu anda. Değişiyor. Şöyle paketlerimiz var. Aylık paketimiz, işte 6 aylık, 12 aylık diye paketlerimiz bulunuyor. Şu anda dolar üzerinden satışlarını gerçekleştiriyoruz. Aynen mesela hangi programa kayıt olursanız, yani 12 aylığa kayıt olursanız aylığınız daha ucuza geliyor. Mesela normalde tek satımlık aylık paketimiz şu anda 40 dolar. Ama 12 aylık alırsanız 20 dolar geliyor aylık olarak, bu şekilde ilerliyor ve dönem dönem indirimlerimiz de bulunuyor internet sitesi üzerinden ve birçok sosyal medya hesaplarımız da bulunuyor. Instagram olsun, LinkedIn olsun. Buralardan da indirimleri takip edebilir. Mailleri katılarak mail üzerinden de indirimleri takip edebilirler.
Çok teşekkür ederim.